Oh be, sonunda güzel iş çıkarttık, arabayı aldık şimdi. Evet, karşımda dizilen bu araçları almak için bu Tofaş benim işimi görecektir. Ben eminim. Bana güveniyor musunuz arkadaşlar? Güvendiğinizden eminim. Merak etmeyin. Ya bu Tofaş'ı kaybedeceğiz ya da şu gördüğünüz bütün arabaları alacağız. Tek bir şansımız var. Evet, ya arabaları almak ya da almak. Evet. Şimdi hangisiyle başlasak acaba? Ha? Hanginiz? İlk önce hanginiz başlamak ister benimle yarışa? Hazır mısınız? Evet güzel dostlarım. Ben hazırım. Evet, şu gördüğünüz kafa kaldıran Tofaş'ımla karşılık şu araçların hepsini istiyorum mesela. Evet. İlk kim cesaretli? Cesareti olan varsa çıksın karşıma diyorum. Ben Tofaş'a, siz de en yüksek araçlarınızla yarışa. Evet, hazırsanız hadi bakalım. Gelin bakalım Yiğit Meydanı'na. Oo, biri geliyor. Dur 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 dur. Beyaz olanı geliyor. Süper. Ben bunu şimdi okuturum. Güzel okuturum. Bakın şimdi bana güvenin arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İnşallah bu işi başaracağız. Dua edelim. Güzel olsun sonucumuz. Evet. Evet güzel dostum. Şimdi benimle yarış başladı. Oo, adam bayağı hızlı. Vay güzel. Severim ben. Hızlı olanı severim. Bana meydan okuyor. Önceki yarışta örümcek adam girmişti yarışa. Biliyorsunuz örümcek adam yarışı kaybetmişti. Peki benimle yarışıp da yarışı kaybeden ya da kazanan ne durumda olacak bilmiyorum. Eğer ki arkadaşlar ben yarışı kaybeder, bu Tofaş da elimden giderse kafamı kazıtacağım. Kendimi canlı canlı toprağa gömeceğim. Yoksa Recep amca benim biliyorsunuz kaynar kazanda kaynatır. Tofaşı giderse yandık bittik. Düşünemiyorum sonumu. Sonumu düşünemiyorum. Beni lav ateşinin içine atabilir yani. O yüzden tek bir şansım var. Bu yarışı kazanmam lazım. Haydi bakalım eller tuşlara gelsin. O zaman diyoruz ki Örümcek anne sen yapabilirsin, başarabilirsin, sana güveniyoruz demenizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, bana güvendiyseniz ilk ben geldim. Şimdi bakalım sıradaki araçla yarışa başlayacağız. Şu Dirka'yla. Ben bunu okuturum ya. Bu ne ki ya? Ya bu ne ki ya? Çocuk oyuncağı, çocuk oyuncağı. He, hadi bakalım. Araçlar tek tek dizilmeye başladı. Heyecanlanmaya başladım. Vallahi heyecanlanmaya başladım. Bakalım şoförümüz nasılmış? Formula 1'in en iyi pilotlarından, sayılı pilotlarından birisiymiş. Ben bundan korkar mıyım? Merak etmeyin, korkmam arkadaşlar. Sakinim, rahatım, relaksım. Hiç merak etmeyin. Başlasın o. O başlasın. O gitsin. Bak ben nasıl ona yetişiyorum. Vay, bayağı hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor. Heh, yetiştik işte be. Tofaşım be. Vallahi seni var Recep amcaya vermeyeceğim geri. Ne olur. Hadi bak. Tek bir şansım var. Arabam yok. Artık galerim gitti örümcek adamın sayesinde. Evet, bana güven. Bana inan. Bu Yarışı kazanırsam ne yapacağım biliyor musun? Sana çok güzel modifiye yapacağım. Of, arabayı da parçaladık. Neyse, bu işin ustası bendim. Merak etmeyin, ben bunu çok güzel yenilerim. Yeter ki şu yarışı kazanalım, şu arabaları alalım. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Siz de benim gibi heyecanlısınız. Evet, bütün kanalların içinde en çok sevdiğiniz buymuş. Oo. Bizlermişiz. En iyi videoyu biz çekiyormuşuz. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum. İyi ki seviyorum. Size bir soru soruyorum arkadaşlar. Roblox kanalı açmayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz? İzler misiniz? Bir Roblox kanalı gelsin mi? He? Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sıradaki gelsin. Yenilmek isteyen çıksın bakalım Yiğit meydanına. Haydi. Haydi. Hadi gel babam, gel gel gel. Seni de bir güzel okutayım da gör şimdi. Evet, iki tanesini yendik. Şimdi yavaş yavaş bizim de performansımız düşüyor mu? Düşmez, siz hiç merak etmeyin. Başlangıç noktamıza geldik. Arkadaşlar her başlangıçta bir yani yere geçiyor. Ya bize sanki bilerek yapıyorlar bunu. Oo, bu gidiyor. Ben bunu geçerim ya. Geçerim geçerim. Merak etmeyin. Siz rahat olun, rahat olun ya. Ben bugün kafayı bozdum arkadaşlar. Diyorum ya size. Hayatta kalmak için tek bir nedenim var. Bu yarışı kazanmak. Yoksa kendimi canlı canlı toprağa koyduracağım. Üstüme de lavları attıracağım. Saçımı da sıfıra vurdurtturacağım. Oh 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 oh. Yık oğlum, yık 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 duran. Heh, yık yık direği. Aferin aferin. Anam önüme geçiyor. Önüme geçiyor. Arkadaşlar önüme geçiyor. Bir saniye bir saniye bir saniye. Önüne atmam lazım kendimi. Vay bir saniye. Az kaldı az kaldı. Kim kapacak yolu? Bak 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 bak, önüme kırdı. Yan kırdı. Bak. Vay, hareketlere gel, hareketlere gel. Manevrayı gördünüz mü? Adam yolda ters dönüyor. Çember çiziyor ve bunu driftsiz yapıyor. Vay be. Yendi arkadaşlar bizi, yapacak bir şey yok. Neyse, bu da nazar boncuğumuz olsun. Evet. Ne diyorsun güzel dostum? Benimle yarışacaksın değil mi? Hadi bakalım. Heyecan dorukta arkadaşlar. Ya kaybedeceğiz ya kazanacağız. Bakalım. Az önce kaybettik. Şimdi bakalım. Kaybediyor muyuz, kazanıyor muyuz? Allah, heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Durun, durun. Örümcek adam geldi. Evet. Ne yapacak örümcek adam acaba? Bunun önüne durdu. Arabaya el mi koyacak? Ne yapacak? Heh, heh. Yarışı ben kazanmışım değil mi? Evet. Yarışı ben kazanmış olabilir miyim örümcek adam? Bak, bak bu yarışmak istemiyorum dedi sanki. Ne diyorsun? Benimle yarışmaya cesaretin kalmadı mı? Kendini elemek mi istiyorsun? Ya bir karar ver ya. Yarışacak mısın, yarışmayacak mısın? Allah Allah. Kaçıyor adam ya. Ha, nereye kaçıyorsun? Daha dur, yarışacağız seninle. Kaçtı gitti adam. Örümcek adam kaçtı gitti.
O zaman ne diyoruz örümcek adam? Dur ben şunu bir yakalamaya çalışayım. Olmadı sen git o araçları tek tek yüklemeye başla. Hadi hadi hadi. Boş ver, zaman kaybetmeyelim. Yarışı biz kazanmışız. Evet biz kazandık. İki tanesini yendik. Evet bu arkadaş da bizim iyi yarıştığımızı düşünerek adını lekelememek için, yani yarışı kaybettim dememek için kaçtı. Vallahi kaçtı. Hehe yavrum benim be. Bütün arabalar bizim olmuştur arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet bütün araçlar bizim oldu. Recep amcanın arabasına karşılık evet bütün arabalarla iddiaya girdik. Eğer ki kaybetseydik Tofaş gidecekti. Ama ne yaptık? En iyisini yarıştık. Ama birazcık Tofaş zarar gördü mü? Gördü. Merak etmeyin. Ben düzeltirim düzeltirim. Hadi örümcek adam yükle sen, yükle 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 yükle. Aferin sana be. Ne güzel de yakıştı. Tır şuraya arabaların önüne. He? Yükle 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 yükle. Hazırla. He? İşte bu be. Vallahi günün birinde en lüks araçları bir Tofaş'a karşı yarışıp da kazanabileceğim hiç aklıma gelmezdi. Sonunda benim de galerim doldu. Yoksa kirasını ödeyemeyecek şekle geçmiştim arkadaşlar. Batmıştım. Arabalar örümcek adamı sayesinde gitmişti. Ama artık yeniden arabaları kazandık. Ne diyorum? Bunları bir galeriye götürelim mi? Evet. Bakın. Gördünüz mü? Bütün araçları kazandım. He he. Ama artık daha örümcek adamı yarışa atmıyoruz arkadaşlar. Bana güvenin. Neler çektim neler, gördünüz mü? Recep amcayı kandırabilmek için elimizden geleni yaptık. Uyuttuk, uyku ilacı verdik. Ondan sonra aracını aldık. Sonra evet kaybetmeyi göze alaraktan yarışa girdik. Ve sonunda en lüks araçlar bizim oldu mu? Şah Recep amca uyanmamıştır ya. Vallahi dur bakayım, örümcek bebek arıyor beni. Eyvah eyvah. Hii, örümcek adam. Çabuk olmalıyız, çabuk olmalıyız. Recep amca uyanmış, Recep amca uyanmış. Çok seri ol, seri ol. Aracını götürmemiz lazım. Bir an önce götürmemiz lazım onun aracını. Hadi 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 hadi. Hadi. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Recep amca niye erkenden uyandın ya? Yarış bitmeden uyanmamalıydın. Yarış bittikten sonra uyanmalıydın. Aracını koyduktan sonra uyanacaktı. Eyvah şimdi var ya o ortalığı ayağa kaldırmıştır Tofaşı için. Allah'tan örümcek bebeği söylemiştik. Camı açık bırak bizim olduğumuzu anlamasın demiştik. Heh, tamam mısın örümcek adam? Yükledin mi araçlarımızı? Güzel. Şimdi bak örümcek bebek aradı. Bizim acilen Recep amcanın yanına gitmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Heh, sen bin bakalım Tofaş'ı. Tofaş'ı al, ben şu araçları alayım. Hemen sen şunu bir düzelt bakalım. Bir Tofaş'ı düzelt. Düzelt düzelt düzelt. Koş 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 koş. Koş koş. Recep amca iyice panik olmadan git bakalım. Ben şimdi bir gideyim bakayım. Recep amca ne yapıyor? Heh, tamam. O şimdi aracı düzeltecek, sonra getirecek aracı. Galeriye bir götürsün bakalım şu Recep amcanın durumu ne alemde bakalım.
Oh be, vallahi bugün çok mutluyum. Recep amca istediği kadar kendisini tırtıklasın, pıtaklasın, istediğini yapsın. Ne yaparsa yapsın, ben yarış kazandım mı kazandım. Arabalarımın sonunda kavuştum mu kavuştum. Şükürler olsun be. İşte bu. Heh, geldik Recep amcanın yerine geldik. Abo, ne yapmış bu? Polis çağırmış. Hii, eyvahlar olsun. Ne yapacağız şimdi? Eyvah, eyvah, eyvah. Ne anlatacağız bunlara? Eyvah, arabam çalındı diye yaygara yapmış bir adam. Ne var sanki? Bir gün araban olmasa kapında. Eyvah, dediydim ya camı açık bıraktı, hırsızdan geldi sanki. Dur dur dur, ben gideyim. Hayırdır amirim? Bir olay mı vardı? Recep amca hayırdır hayırdır. Örümcek bebeğin bir şey oldu yoksa? Heh, orada örümcek bebek. Güzel güzel. Aa, niye bana sıkıyorsun ya? Aa, bana sıktı. Bana sıktı. Ya Recep amca galerideydi dedim sadece. Galeride dedim ya. Niye bize sıkıyorsun? Recep amca benden şikayetçi olma. Recep amca benden şikayetçi olma. Ah, ah, ah. Ya ben bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Recep amcanın arabasını güvene aldık, merak etmesin. Recep amcanın aracını, evet hırsızlar gelmişti. Onlardan korumak için aldık, galeriye götürdük. Recep amca sen hiç merak etme, ben almadım ya. Yani hırsızların gördüğüm karşıki cephedeydi, ben de aldım getirdim. Bak şimdi getiriyor sana. Heh, modifiyeni de yaptırdık. Rengini de değiştirdik. Gör bak, al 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 al, Tofaşın kadar konuş ya. Bak daha güzel oldu. Örümcek adam getirdi. Sonunda sonunda be. Oh be. Gönder şu polisleri Recep amca, gönder gönder gönder. Al araban işte. Gördün mü? Heh, plakanı gördün mü? Kafanı da kaldır bir. Kaldır kafanı. Anlayacaksın senin mi değil mi? Kaldırsana. Heh, işte be. Of, şükürler olsun. Adam arabası için bütün polisleri çağırmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Adam nasıl sevindi. Arabaya kavuştum diye. Vay be, ne değerli Tofaşmış.